Gelirsen eğer sen de gönülden birlikte yardım elini uzatalım her bir yüreğe.
Buralı olmanın, adalı olmanın en güzel özelliklerinden biri de dayanışma kültürümüzün gelişmiş olması. Gönülden bağlıyız biz bu adaya, bu ada insanına, bu adada yardımlaşmaya ve tabii ki yardımlaşarak, dayanışarak, birbirimize el vererek geleceği daha güzel yapmak hepimizin öncelikli görevi olmalı. İşte gönülden bağlıyız biz böyle bir proje ve bu proje Ramazan ayında da yardımlaşma, dayanışma ayında da öne çıkıyor ve bizi birbirimize bağlıyor. Bunun için buradayız, bunu anlatmak için buradayız. Konuklarımızla bunları konuşmaya devam ediyoruz. Öncelikle sizi ve temsil ettiğiniz derneği tanıyalım.
Teşekkür ederim. Bu aranjmanı yaptığınız için teşekkür ediyorum ayrıca. Benim adım Derviş Yaşar Baha. Kıbrıs Türk Çocuk Esirgeme Kurumu Başkan Yardımcısıyım. Derneğimiz 1968 yılında Doktor Fazıl Küçük, o zamanki Cumhurbaşkan Muavini himayelerinde ve ilk başkanlığında kurulmuş bir dernek. O günlerdeki kuruluş amacımız tüm adadaki ihtiyacı olan çocuklara hitap etmekti. Bugün ise tabii yalnız Lefkoşa'da faaliyet gösterme durumundayız. Yine ileriye dönük stratejik planımızda tüm adaya hitap etme vizyonumuz var. Şu anda okul sonrası 12 yaş, daha doğrusu 6-12 yaş diyelim grubundaki ilkokul öğrencilerine derslerinde yardımcı olma, onlara gerekli gıda olanaklarını sağlama amacıyla mevcut yerimizde Hisar'ın üzerinde Çağlayan bölgesinde hizmet vermekteyiz.
Gönülden Bağlıyız Biz platformunda nasıl yer alıyorsunuz?
Faaliyetlerimizi tanıttık. Gönülden Bağlıyız Biz platformuna. Nasıl destek yaratılabilir? Nasıl imkanlarımız daha iyiye götürülebilir konusunda bir takım fikir alışverişinde bulunduk. Dolayısıyla onların desteğiyle daha çok yardım sağlamak amacıyla, toplumdan daha büyük destek almak amacıyla onlarla koordinasyon içindeyiz.
Topluma mesajınız?
Mutlu çocuklar, mutlu yarınlar yönünde bize destek olun.
Çok teşekkür ediyorum. Sizi tanıyalım.
Benim ismim Raşit Kutlu, SOS Çocuk Köyü Derneği'nden katılıyorum. 5 yıldır da SOS Çocuk Köyü Derneği'nde çalışıyorum. Fon Geliştirme ve Halkla İlişkiler bölümünde.
SOS Çocuk Köyü Derneği'nin hikayesi aslında 91 yılında başlayan bir hikaye. Aile bakımını kaybeden çocukların yer aldığı, bakım, destek, eğitim ve savunuculuk alanında çocukları destekleyen bir sivil toplum örgütü. 0-16 yaş arası aile bakımını kaybeden çocukların yaşamış olduğu yer Lefkoşa bildiğiniz gibi. 16 yaşından sonra ise SOS Girne Gençlik Evi'nde gençlerimiz yaşamını sürdürmekte. Bu bakım ve destek süreci 24 yaşına kadar devam etmekte aslında. İlk aşaması Lefkoşa'daki 0-16 yaş. İkinci aşaması SOS Girne Gençlik Evi 16-19 yaş arası. 19 yaşından sonra ise gençler yarı bağımsız hayata çıkıyor. Çocuklara, gençlere bir ev kiralanıyor. Ya SOS kardeşiyle ya kendi biyolojik kardeşiyle bir eve çıkıyor. Ve bizim desteklerimiz bu anlamda devam ediyor. 24 yaşına kadar bu desteğimiz devam etmektedir. 24 yaşına geldiğinde ise tam bağımsız bir birey haline geliyor ve artık kendi ayakları üzerinde durabilen, topluma kazandırılmış bir birey olarak kendi hayatını sürdürebiliyor.
Ramazan ayındayız ve gönülden bağlıyız biz platformu. Vatandaşlarımızın doğru noktalara doğru yardımları yapabilmeleri için oluşturulan bir platform. Bu platformda nasıl yer alıyorsunuz?
Bu platformda aslında Benimle Oynar Mısın projesiyle yer alıyoruz. Bildiğiniz gibi hani SOS Çocuk Köyü Derneği aile temelli bakım veren bir yer. Çocukların oyun alanlarını yenilemek ve onlara yeni oyun alanları kazandırmak için açmış olduğumuz bir proje var. Gönülden Bağlıyız Biz sitesinde, web sitesinde. O web sitesinde de Benimle Oynar Mısın projesine destek olarak eğer isterlerse fitrelerini o projeye bağışlayarak çocukların yeni oyun alanlarında oynamasına fırsat verebilirler.
Evet, çok teşekkür ediyorum sizlere ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Paylaşacağız ve dayanışmanın en güzel örneklerini sergileyeceğiz. Çünkü biliyoruz ki paylaşmak bizleri daha mutlu, daha huzurlu yapacak. Ramazan ayı bunun için son derece uygun ama tabii ki 12 ay bu iyiliği ve güzelliği paylaşmak hepimizin öncelikli görevleri arasında.
İyilik hep birlikte paylaştıkça çoğalır sonsuza kadar.
Unutmayın, iyilik paylaştıkça çoğalır.